Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Fırsat transferi kovalayan Sarı Lacivertlilere son olarak o isimden müjdeli haber geldi. İşte detaylar. kırk gün Vans otuz milyon euroya Celtic'ten Al Ittihad'a transfer olan ancak taraftarların, yıldız statüsünde değil, diyerek gönderilmesini istediği Jota, Suudi Arabistan'dan ayrılmak üzere. Gelen bilgilere göre, Sarı Lacivertli yönetim, bu haber sonrasında pusuya yattı ve gelişmeleri yakından izlemeye başladı. Portekizli oyuncunun durumunu yakından takip eden Fenerbahçe, ayrılık gerçekleştiği an operasyonu başlatacak. Sarı lacivertlilerde Başkan Ali Koç, Temmuz ayı divan kurulu toplantısında, fırsat transferi olursa değerlendireceğiz, açıklamasını yapmıştı. Jota tam da Başkan Ali Koç'un tanımına uygun bir hal almak üzere. yirmi dört yaşındaki oyuncunun durumunu takip eden Avrupa'dan bazı takımlar da var. Ancak fesih Eylül ayına sarkarsa, Sarı lacivertliler direkt teklifini sunacak ve transferi noktalamaya çalışacak. Jota, Al Ittihad'da altı maça çıkarken gol ya da asist katkısı yapamadı. Jota, iki sezon formasını giydiği Celtic'te tam seksen üç maçta görev aldı. yirmi dört yaşındaki Portekizli kanat oyuncusu bu karşılaşmalarda yirmi sekiz kez gol sevinci yaşarken, yirmi altı defada asist yaptı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'nın son olarak ise gündemine gelen Jota'nın kariyeri dikkat çekiyor. Jota futbola Portekiz ekibi Benfica'nın altyapısına başladı. Ardından Benfica'nın A takım seviyesine yükseldi. Bir dönem İspanyol ekibi Valladolid'e kiralanan oyuncu geri dönmesinin ardından İskoç ekibi Celtic ile anlaştı. Celtic'in ardından son olarak yeni adresi Suudi Arabistan ekibi İttihad olmuştu. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.